Birisi sizinle derdini anlattığında yahut acısını paylaştığında ona şunları söylememeye çalışın. Ya şunlar da başına gelseydi, bak millet ne yaşıyor. Başına bunlar da gelebilirdi. Şöyle de olabilirdi. Onu boş ver, bak ben neler yaşadım. Bu sefer anlaşılmadığını düşünüyor. Kimsenin onu anlamadığını, acısını anlamadığını hissediyor. Halbuki bazen insan anlaşılmak istemez mi? Derler ya, her dağın kendine göre karı var. Aslında her acı kendi nezdinde özeldir. Belki ona ağır gelen şey sizin için hafiftir, önemsizdir. O yüzden onun yanında olmaya, onun acısını paylaşmaya, akıl vermek değil de bazen anladığınızı, karşı tarafın anlaşıldığı mesajını ona iletmeye çalışın. Üzülme, boş ver, geçer. Sizce de bu tarz cümleler karşı tarafa ne kadar yardımcı olabilir? Karşı tarafın acısını ne derecede dindirebilir? Evet, o an yardım etmek istiyoruz. Evet, onun o an acısını dindirmek istiyoruz. Ama kullanacağımız kelimeler bu olmamalı. Bazen farklı bir bakış açısı değil de sadece bizi duyan birilerinin varlığına ihtiyaç duyarız. Derdimizle yalnız olmadığımızı bilmeye ihtiyaç duyarız.